Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süredir, kaç gün oldu? Sanırım üç gün dört gündür kuşlarımızı sepete koyup dışarıdan salımlarını yapmadık. Hep buradan e, alıştırmalarını yaptık ama bugün sizlerle beraber e, kuşlarımızı sepete koyacağız. Dışarıya gideceğiz. Dışarıdan uçumlarını izleyeceğiz. Herhangi bir performans yüksekliği var mı ya da düşüklüğü var mı hep beraber göreceğiz. E, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Fazla beklettirmek istemiyorum. Geçelim. Kuşlar çok sabırsız. Ben de çok yoruldum. Araç falan var mı? Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada tip yavruyu da koydum. Şimdi şuraya salayım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Nerede lan? Geliyor. Hey maşallah aslanım. Geliyor, geliyor, geliyor. Güzel bir grup oldu ama arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir grup oldu. Açıl, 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 açıl. Ala kaçak geldi. Beyaz. Aha bak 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 bak. Ala gitti. Tuh. Şansıma tüküreyim ya. On numara bir beyaz daha. Yüzde doksan postaydı. Hay anasını satayım ya. Açılmaya başlıyor. Yükselecek artık. Ulan var ya on numara bir beyaz daha. Vallahi on numara bir beyazdı. Şansıma tüküreyim. Çatıda mıydı acaba o ya? Güzel bir grup olduk ama arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir grup olduk. Arans'la e, kırmızı tipi koymadım. Çünkü onlar biraz hızlarını kesiyor arkadaşlar. Dedim ki madem dışarıdan atıyorum, havada güzel bir görsellik göstereyim sizlere. Maşallah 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 maşallah. Açılacağız açılacağız. Şimdi birazdan nokta olacak. Gidecek.
Son iki üç tur daha atar gider. Ama havada gerçekten artık kuş oluşturduk ha. Bak bir tane daha girmişti araya, bak kaydı. Gördün mü? Bak bir tane daha aradaydı. Abi çok kaçak getiriyor. Çok getiriyor ama düşüşte biraz sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Bir de kuşlar sürekli kalkış yapıyor. Kaçağı indiriyor çatıya. beş dakika sonra tekrardan vuruyor gidiyor. Yükseldi. Açıldı. Maşallah. Maşallah aslanlarım. O beyaz gitti ya. Çok güzel bir beyazdı. Ama gelirse alır. Gelirse alır. Araya girdi mi kaçamaz. Kuşlar çok güzel oldu ya. Eskisinden eser yok artık. Üstüne kata kata geliyor arkadaşlar. Üstüne kata kata geliyor. Dağıldı. Niye dağıldı ben anlamadım. Alaca indi. Büyük ihtimalle alacadır. Bak alaca düşürecek onları. Yok düşmez de şu an. Alaca böyle hep böyle sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Alaca yavru. Böyle dağıtıyor kuş. Tekrar birleşene kadar bak bir grup yüksekte, bir grup alçakta kaldı. Tekrar birleşecek. Bir tane kaçak geldi. Aha bak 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 kara bir şey. Araya girdi. Birleş, birleş, birleş. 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 Ağzınıza tükürdüğüm eşek. Al bir tane kaçak daha gitti. Aha bak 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 gidiyor. Bak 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 gördünüz mü? Çok çok kaçak var arkadaşlar ya. Çok kaçak var çok. Kaçak geldi yine. Bak burada. Bak o tarafa doğru uçuyor. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Alın onu. Al onu. Bunlar altta kaçak bak şurada uçuyor. Geliyor geliyor geliyor. Haydi döndü. Dön gel dön gel dön gel. Ola geldi. Ola geldi. Gir araya. Bir grup indi. Bir grup hava, havada. Kaçak da havada. Hadi düş hadi düş. Ola. Ala geldi. Hadi lan. Düş. Ola düştü. Ola düştü. Vallahi düştü. Bu beşli grup noktada. Jiletle eşi takılıyorlar. Jilet düzelmeye başlıyor arkadaşlar çok şükür. Edi ile Büdü eşek kadar oldular.
Garibo burada. Pilav yiyor. Garibo hiç yanaşmıyor onlara. Garibo biraz jiletten korkuyor. Şimdi sevgili dostlarım bir tane kaçak düşürdük. Şu an çatıda kuşların arasında. Bahçeye düşürebilecek miyiz, düşürmeyecek miyiz bilmiyorum. Kuşlar oradan kalktı, hepsi benim çatıya geldi şu an. Lan jilet. Ulan jilet. Jilet, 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 jilet. Jiletin hala biraz başı dönük de arkadaşlar. Düzelecek ama. Bugün de iğnesini yaptım. Gerçi yaptım ben bugün. Üçüncü iğnesini de yaptım. Bir damla da atacağım onu. Düzelmeye başlıyor ama kendini toparladı. Biraz keyfi meyfi yerine geldi. Baba baba garibe gitti. Bak garip nasıl kaçıyor gördünüz mü? Garip korkuyor ondan ya. Garip harbiden jiletten korkuyor arkadaşlar. Ulan jilet. Sahte jilet. <laughs> Sahte kabadayı ya. Harbiden sahte kabadayı. Vurdu gitti bak. Tam buradan vurdu gitti. Hey maşallah benim oğluma. Kaydı. Gidiyor. Bir de kalktı. Vurdu gitti. Aras geldi. Bir tane kardeşim şu üç yavru Mardin'i merak ediyormuş. Onları bir çıkaracağım onun için dışarıya. Sonra yavaş yavaş bölüğü salacağım. Ermeni zinciri yavruyu çok merak ediyormuş. Çok çirkinler. <laughs> Bu da beyaz. Bunların üçünde de benim kendi markam var arkadaşlar. Arap da orada dur, o da gelir şimdi. Büyüyecekler inşallah ya. Çok küçük kaldılar arkadaşlar. Minyon tipliler bak, Arap da geliyor. Gel. Heh. <laughs> Yo bırak bırak, o yemek yediler onlar. Taş maş arıyorlar, bir şeyler yiyorlar. Sağlıkları iyi, güzel. Herhangi bir sıkıntıları yok. Ama çok küçükler. Bu Ermeni zincirin yavrusu. Onunla çakmaklının yavrusu. O da Arapların yavrusu. O beyaz kimin yavrusu bilmiyorum. Ama alanın yumurtası diye düşünüyorum. Üçünde de kendi markam var.
Yavruları göstermedin, yavruları göstermedin deyip duruyordu. Ben de kıramadım. Dedim ki bu videoda normalde göstermeyecektim yavruları da.
Maşallah, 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 maşallah.
Bismillah. Hoppala.
Maşallah, maşallah. Hakimler de. Maşallah. Allah'a emanet olun.
Bakın üçünde de benim kendi markam var. Numaram yazılı.
Nereye? Nereye? Prenses.
Bir ara umudu kestim üçünden de sonra toparladılar. Bu iğne bizim işimize biraz yaradı arkadaşlar. Bu son yaptığım karışım var ya, o biraz onları toparlattı. Yoksa keyifleri meyifleri hiç yoktu.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Hadi kuşlarımızı salalım. Aha yine kalktı bunlar. Yine vurdu gitti bu sefer. Hep beraber kalktılar. İnşallah. Neyse. Yavaş yavaş indireceğim. Arada Mardinler de var. Şuradan çıkar büyük ihtimalle. Aynen bak. Mardinler de hepsi kalktı. Neyse indirelim. Yeter. Saat altı oldu. Şurada bir tane kuş var. Bu kim bilmiyorum. Ha bu limoniymiş. Arası geldi. Bu kim geldi? Bu nasıl bir iniş lan? Ee, ee, benim şey mi? Sabuni mi? Sabuni'yi de bugün kaldırmıştım. He? Ee, onlar benim sonradan kaldırıp kendilerini açsınlar diye Mardinler. Aa, geliyorlar. Bu eşek direkt indi. Bu kim? Bir tane de beyaz uçurmuştum. O da geldi. Tip yavru geldi. Gel. Bir tane kaçak düşürdük de inecek mi inmeyecek mi onu bilmiyorum. Hala aralarında mı değil mi onu da bilmiyorum. Bakacağız. Birazdan belli olacak. Ama ben yukarıdayken aralarına biri girdi. Gel. Bakayım. Benim mavi erkek.
Bakın kırmızı nakışlı dişi kanadı iyileşti arkadaşlar. Bak ilaç. İlaç onu kendine getir. Bak kanadı kullanıyor artık, gördünüz mü? Bak kanadını kaldırmaya başlamış, kullanıyor artık. İlaç çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ben bu kadar iyi olabileceğini düşünmüyordum ama çok başarılı çıktı. Oğlum ne istiyorsun? Ne istiyorsun? İkide bir elimdesin ya. Eşek sıpası. Git sen de onlarla beraber ye ye. Nedir bu senden çektiğim ya? Hadi ne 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 ne. Allah'ım ya Rabbim ya. Nedir bu ikinizden çektiğim ya? Gelin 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 gel. Tip kara tip yavru. Diğer tip erkek de geldi. Gel. <laughs> Aha bak kaçak geçti. Büyük ihtimalle indiremeyeceğiz o kuşu. Öyle görünüyor. Kuş geliyor da çok kalkış yapıyoruz arkadaşlar. Haddinden fazla kalkış yapıyoruz. Ben saat dörtte kuşları kaldırıyorum. Yani uçuruyorum. Saat altıya kadar iki saat. Saat altıya kadar durmadan uçuyor. Durmadan. Geliyor geri gidiyor. Geliyor geri gidiyor. Geliyor geri gidiyor. Geliyor iniyor. Sonra bir daha vuruyor. Oğlum yeter lo. Allah aşkına yeter ya. Vallahi yeter ha. Ya bu nasıl bir kuş ya? Al bak öbürü de geldi. Ya Rabbi bak ayağımın halini görüyor musun? Allah aşkına ayağımın halini bak. Ya oğlum ben de insanım ya. Vallahi ya. Mahvettiniz ayağımı. Eşek ya bunlar. Vallahi eşek ya. Hiç babalarını düşünmüyorlar arkadaşlar. İnsan biraz düşünür ama bunlar insan değil ki. Görüyor musun Allah aşkına ayağımın halini? Bak bak al. Al yine geldi. Ya sen yerde yemek yemiyor musun oğlum? He? Yerde yemek yemeyi bilmiyor musun? Anlamadım ki seni. İkiniz de ha, ikiniz de benim başımın belasısınız vallahi ha. Çıkın hadi yürü lan. Yeter sizden çektiğim ha. Bak yine gelecek. Bak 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 al. Ya Rabbi. Kıyamıyorum da. Kıyamıyorum da. Zayıf kalmış. Ya oğlum Allah aşkına ikiniz de gidin ya. Vallahi gidin, billahi gidin ya. Alın al. Al bak al. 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 Bak önünde ha. Bak yerden doğru düzgün yem almıyor.
Gel. Gel, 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 gel. <coughs> Evet, postalarımız son kalanlar da geldi. Mavi geldi mi mavi? Taklacı mavi. Nerede taklacı mavi? Şuraya geçme bakalım. Taklacı mavi gelmemiş ha. Allah bilir o nerede. Havadadır o zaman. Gelmiş mi ya? Yok. Bir tane gelmemiş. Mavi gelmemiş galiba. Hmm. Taklacı mavi gelmemiş. Neyse o gelir zaten. Benim kendi kuşum. Uçan kuşum, bir şey olmaz. Evet dostlar. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.